Çarpanlara ayırmadaki küp açılımının önemini göreceksin. X artı bir bölü x bire eşitmiş. Bir de burada x üzeri otuz dokuzlu bir ifade var. Hemen bu baştaki ifadeye dönelim arkadaşlar. Burada her tarafı x ile çarparsak ne buluruz? X kare artı bir eşittir x, böyle bir ifade buluruz. Burada da artı x'i sol tarafa salla, ne gelecek? X kare eksi x artı bir eşittir sıfır. Bulduğum açılım aslında bir şeye çok benziyor arkadaşlar. Kim o? X küp artı birin bir açılımını yapar mısınız? Ne gelir o? X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir gelir. Yani sizin elinizde şurası var, bir tek kim yok? X artı bir çarpanı yok. Hocam o zaman yukarıdaki bu ifadede sağ taraf zaten sıfır olduğu için her tarafı x artı bir ile genişletsem ben küp açılımı bulurmuşum. Sağ tarafı yine bir şeyle çarptınız, ne oldu? sıfır. E sol tarafı çarpınca ne oluyormuş? X küp artı bir oluyormuş. Artı biri salla oraya, x küp gördüğün her yere eksi bir yazabilirsin. E bu adam kim? X üzeri otuz dokuz dediğim x küpün on üçüncü kuvveti. Öteki de bir bölü x küpün on üçüncü kuvveti. X küp gördüğün her yere eksi bir yazarsan eksi birin on üçüncü kuvveti eksi bir yapar. bir bölü eksi bir de o da eksi bir gelecek. Cevabım eksi iki olarak bulunur arkadaşlar.